Bismillahirrahmanirrahim. İman nedir? Bakara suresinin üçüncü ayeti celilesi üzerinde duruyorduk. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar müttakilerden Rabbimiz özellik olarak söz buyuruyor. Yu'minûne bil gayb. Gaybe inanırlar. Gayb nedir? Ve gayble ilgili bilmemiz gereken asgari malumatlar nelerdir? Bunlar üzerinde bazı paylaşımları sizlerle paylaştık. Bugünkü sohbetimizde ise iman. Evet, onlar gaybe inanırlar. İnanmak, iman etmek ne anlama geliyor dediğimizde evvela sözlük anlamı karşımıza çıkıyor. Tasdik etmek, doğrulamak, karşıdaki insanın söylediği şeyi kabul etmek anlamlarına geliyor. Peki terim olarak, yani ilmi anlamda iman nedir dersek, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle Cenab-ı Hak bizlere neleri bildirdiyse işte bütün onlara inanmak, kalben tasdik edip dille itiraf etmek, iman etmek anlamını ortaya koyuyor. Tabii kalben tasdik bu ne anlama geliyor dediğimizde kalben tasdikin, doğrulamanın akıl ve vicdanımızla doğrulamak anlamını ifade ettiği eserlerde sunuluyor. Yani kalben geçirmek gibi bir mana değil, vicdanımızla, özümüzle ve aklımızla olayı tasdik etmemiz, doğrulamamız, kabul etmemiz manası gerçeği ortaya çıkıyor. Evet. Rabbena amennâ bima enzelte vettebaner rasul fektübna ma şahidin. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlere böyle dua etmemizi emir buyurdu. Evet, ey Rabbimiz, Sen neyi indirdinse biz onlara iman ettik. Vettebaner Rasul ve Resul'e Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduk. Fektübna ma'aşşahidin. Bizleri gereği gibi buna inanan ve olması lazım geldiği kalitede peygamberine tabi olup şahit ünvanı alan kullarınla birlikte bizi de kabul eyle. Bizi de onlar içinde yaz, dahil eyle. Evet. Merhum Necip Fazıl Kısakürek bu iman etme noktasında ifadeye çalıştığımız hususları şöyle veciz bir şekilde beyit halinde ifade etmiş. Diyor ki, sende insan ve toplum, sende temel ve bina, ne getirdin, götürdün ve bildirdinse amenna. Evet. Efendimiz Rabbimizden neyi getirdiyse amenna. Neyi götürdüyse, dışta bıraktıysa, reddettiyse amenna. Ve hangi emir, hükümleri, ölçüleri, değer yargılarını bildirdiyse amenna diyoruz. Rabbim imanı sahih olan ve Allah-u Zülcelal tarafından da mümin olarak değerlendirilip ey müminler hitabı içinde yer alan kullarından eylesin.